Ya.
Açılmıyor mu? Yaşıyor mu?
Ya galiba.
Ambulansı ara çabuk hadi.
Ambulans dur. Hay Allah'ım ya.
Bülent.
Ee, alo. Ee, e, şeyde e, bu Anadolu Feneri'nin oradaki balıkçıların orada kaza oldu. Bize acil ambulans lazım. Evet.
Bülent. Ah. Bülent. Bülent kim yaptırdı sana bunu? Neden yaptın bunu? Ha? Ha? Kim yaptırdı sana bunu söyle hadi. Kim? Bülent! Bülent! Ya!
Dayı iyiyiz biz. Arayacağım ben seni. Ne oldu?
Öldü!
Ya bir, bir şey söyledi mi peki? Kim öldürtmeye çalışmış seni?
Ya bir şey söylüyordu da söyleyemedi ki. Ya önce Seda, şimdi Bülent ya. Ben gerçekten dayanamıyorum ya.
Ya bunların hepsi benim yüzümden oldu ya. Yok ben ben gideyim polise, tamam mı? Teslim olayım, her şeyi anlatayım ya. Ben sana bir şey olursa ne yaparım ya?
Sa- saçmalama ya, deli deli konuşma. Kimseye bir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Bak şimdi ambulans gelir, onunla birlikte polis de gelir. Biz diyeceğiz ki robot resminden emin olamadık. Bülent'le konuşmaya geldik diyeceğiz, tamam mı?
Tamam ya.
Aferin.
Evet baba. Hacer ablanın oğluymuş. Yani polis araştıracak tabii kimin yaptırdığını. Yoksa kendi başına niye böyle bir şeye kalkışsın ki? Yani bu çocuğun ne çıkarı olacak? Tamam tamam iyiyiz biz, merak etme. Ben konuştum zaten Çetin'le Seren'le. Onlar da iyiler. Tamam tamam biz evdeyiz. Hadi.
Ah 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 ah. Ah Çetin ah. Hangi akla hizmet o adamın peşinden koştu gitti.
Bülent Çetin'e zarar veremez. Korkmayın.
Siz de çok iyi niyetlisiniz Semra Hanımcığım. Baksanıza o canavarın annesini bile hala yalıda tutuyorsunuz.
Ya Nesrin anne, kadının ne suçu var? Hacer ablayı hepimiz tanıyoruz.
Demek ki tanımıyormuşuz Taylan. Bir de o adam evimize girip çıktı. Bak düşündükçe tüylerim diken diken oluyor.
Ya anne, sen Bülent'in evimize girmesini yasaklamamış mıydın?
Taylancığım, merhametimin kurbanı oldu. Yurt dışına gitmeye çalışıyordu. Yardım edeyim, kendini oralarda toparlar diye düşündüm ama... nereden bileyim psikopat olduğunu?
Ay siz hiç merak etmeyin Semra Hanımcığım. Polis iki güne kadar tutar ensesinden, atar içeriye. Derdi neymiş, kimlerin maşasıymış bir bir anlattırır.
Bu ne ya?
Bülent'in bu kadar parası var mıdır ki? Ya kim yaptırdı ya? Ya kim benden niye bu kadar nefret ediyor ki?
Telefon.
Bülent. Bülent cevap versene.
Anneanne.
Ne?
Gelinime yaptıklarının cezasını ödeyeceksin. Kimin için çalışıyorsun? Söyle çabuk.
Anneanne, selam ben.
Selencim, e, niye sen açtın Bülent'in telefonunu? E, neredesin sen? Güvenli bir yerde misin? İyi misin canım?
İyiyim, iyiyim ben. Bülent kaza yaptı. Öldü.
Öldü mü? E, bir şeyler konuşabildiniz mi? Anlattı mı bir şeyler?
Ya hayır anlatamadı. Ya anlatmaya çalıştı da nefesi yetmedi.
Öyle mi? Hay Allah.
Anneanne, Hacer ablaya de ki Selen Bülent'e hakkını helal etmiş, tamam mı? Ben Bülent'in suçlu olmadığını biliyorum. Biri yaptırdı bunu ona. Git ona aynen böyle söyle.
Ucuz kurtuldun Semra. İş sana kaldı. Asiye'yi sen ortadan kaldıracaksın. Sen.
Tekrar geçmiş olsun. Bu iğne onu biraz yatıştıracak. Şu ilacı da bir ay boyunca yatmadan önce alsın. Tekrar başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz doktor hanım.
Geçmiş olsun, iyi günler.
Sağ olun.
Merhaba.
Çetin. E neredesiniz oğlum? Arayacağım dedin, aramadın da.
Ay, ya dayı vallahi ben şoktan unuttum. Kusura bakma ya.
Ya oğlum neden başınızdan büyük işlere kalkışıyorsunuz? Ya böyle tehlikeli bir adamın peşinden gidilir mi? Neden polise haber vermiyorsunuz?
Taylan, Çetin mi geldi?
Sen olanları anlat da ben bir Hacer ablaya bakayım. Odasında mı?
Evet.
Hacer abla.
Yat sen yat, rahat ol.
Affet bizi kızım. Oğlumu da beni de affet.
Canına mı susadın sen? Niye gittin o herifin peşine?
Bülent'le önce biz konuşmak istedik. Yani başkası yaptırdıysa diye. Anladın mı? Gerçek suçluyu bulmak için yani.
Sadece kendini değil, Selen'i de, bebeği de tehlikeye attın. Sen ne zaman akıllanacaksın ha?
Baba, tamam çok gitme üstüne.
Kimse, kimse bu işe karışamayacak Taylan. Bize bunu yapanı ben kendim bulup kendim cezasını vereceğim. Git anneanneni bir gör. Mahvoldu kadın.
Ben bilemedim. Niye böyle yaptı bilemedim.
Sen bizi düşünme şimdi. Sen nasılsın? İyi misin? Başın sağ olsun. Ağlama ne olur. Su versene Zeynep. Sakinleştirici verdiniz mi?
Evet, doktor geldi biraz önce, iğne yaptı.
İyi var.
Kim yaptı bu kötülüğü Bülent?
Bilmiyoruz ki Hacer abla. Konuşamadık. Ama ben bulacağım o pisliği, merak etme sen. Tamam mı? Tek çocuğun mu vardı senin?
Bir de kızım var. İzmir'de.
Allah ona uzun ömürler versin.
Amin kızım.
Hadi sen dinlen.
Selen Hanım. Hale Hanım'la annesi Hacer ablayı işten attırmak istiyorlar. Oğlunun yaptıklarının faturasını ona kesecekler.
O ne demek öyle ya? Nerede onlar?
Eh, hizmetçiler katil çıkınca misafirlere düşüyor bu işler. Al kızım, stresini alır. Ay, bebeğin de etkilenmiştir şimdi anneciğim senin. Ah yavrum, kıyamam ben ona, kıyamam.
Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? Kadın orada evlat acısı çekiyor. Siz onu işten atmaya çalışıyorsunuz. Yazık, gerçekten yazık. Ara sıra vicdanınızı kullanın. Merak etmeyin, yan etkisi yok. İnsana benzersiniz biraz.
Benim çocuğum bir katilin annesiyle aynı evde büyümeyecek Selen.
Senin çocuğun için fark etmez tabii. Çetin'e yamanmasaydın kim bilir zaten nerede büyüyecekti.
Eceline susamış çakal aslanın ayağına gidermiş. Ayağımın altında fazla dolanıyorsun Nesrin teyze. Lafını bil de konuş. Duydun mu beni?
Selen? Ne oldu?
Karının anası Hacer ablayı işten atmaya çalışıyor. Olan bu.
O kadın benim çocuğuma bakamaz Taylan.
Neden? Rüyaya ne kadar da güzel bakmıştı. Hem de kendi çocuğu gibi. Hem Hacer ablanın ne suçu var? Elbette çalışmaya devam edecek.
Teşekkür ederim. Bu evde insanlığı yaşatan bir sen varsın zaten.
Ne demek bu şimdi? Bana karşı Selen'in tarafını tutuyorsun.
Ben doğru olanın tarafındayım.
Onu bunu bilmem Taylan. Bundan sonra benim yanımda olacaksın. Çünkü bu evden gidersem yalnız gitmeyeceğim.
Yani bebeğimizi de alır gideriz diyor. Akıllı ol damat.